Antalya, dünyanın en çok ziyaret edilen üçüncü şehri. Her yıl dünyanın dört bir yanından milyonlarca turistin geldiği Türkiye'nin turizm merkezi. iki bin on iki yılında on beş milyondan fazla yolcuya hizmet veren Uluslararası Antalya Havalimanı, her yıl artan turist sayısına paralel olarak büyümeye devam etmektedir. Akdeniz'in sıcak güneşinde ve muhteşem kıyılarında, doğa ve tarihle iç içe olan Akdeniz'in incisi Antalya, olağanüstü turizm yatırımlarıyla dünyaca ünlü bir turizm merkezidir. Değerli yatırımlarını Türk misafirperverliği ve kaliteli hizmetle zenginleştiren Antalya, her geçen gün gelişen alternatif turizm imkanlarıyla da ziyaretçilerine unutulmaz bir tatil imkanı sunuyor. Doğal, tarihi ve kültürel zenginlikleri, uluslararası festivalleri ve gelişmiş turizm hizmetleriyle Toros Dağları'nın eteğinde uluslararası bir tatil cenneti. iki bin iki yılından sonra artan sağlık yatırımlarıyla Antalya, her yıl on binlerce turistin faydalandığı dünya standartlarında yüksek teknolojiyle hizmet sunan bir sağlık destinasyonu haline gelmiştir. Kanser tedavisinden özel cerrahi işlemlere, yüksek teknoloji laboratuvarlarından en gelişmiş tedavi yöntemlerine ve hastaların tedavi sonrası rehabilitasyonuna kadar sağlıkla ilgili her şey bir bütün olarak Antalya'da bir arada. bir Mart iki bin on üç tarihinde bir saat içerisinde dünyada en fazla organ bağışı Antalya'da yapılmış ve Guinness Dünya Rekorları kitabında da yer almıştır. Dünyaca ünlü akademisyenleri ve başarıyla sonuçlanmış önemli organ nakilleriyle Antalya, organ bağışı konusunda bir dünya markası haline gelmiştir. Antalya, ileri teknoloji tıbbi işlemlerin yanı sıra tamamlayıcı sağlık hizmetlerini de en modern ve en kaliteli şekilde sunar. Antalya, en son teknolojiyi kullanan sağlık kuruluşları, uzman doktorları ve iyi eğitimli sağlık personeliyle her yaştan ziyaretçiye en iyi şekilde hizmet vermek için sağlık turizmi konusunda da sürekli yeni yatırımlara ev sahipliği yapmaktadır.
Antalya, sağlık ve tatil bir arada.